Siber saldırı nedir? Bilgisayar ve internet alanında uzmanlaşmış siyah şapkalı hacker diye tabir edilen hack veya hacker gruplarının banka, polis, jandarma, devlet, şahıs, firma ve benzeri sitelere veya bilgisayarlara zarar vermek amacıyla yaptıkları saldırıya siber saldırı denir. Bu saldırılar neticesinde bilgisayara ya da sitelere solucanlar, trojenler sokarak ya da açıklar aranıp bulunarak bilgiler ele geçirilebilir veya var olan bilgiler yok edilebilir. Bazen ülkeler, şahıslar ve benzeri birbirleriyle siber savaş içinde girilebilir. Kısacası siber saldırılar güce göre değişir. Sadece bilgi silmek ya da bilgi ele geçirmekle kalmayıp bazen can alan, yakan siber saldırılar yapılabilir. Ülkeler, şahıslar ve benzeri arası açılan bir siber savaşta örneğin bir arabayı yoldan çıkarma, telefon dinleme, patlatma gibi büyük hasarlar da ortaya çıkabilir. Ortaya çıkması istenilen hasarın meydana gelmesi saldırıyı yapan kişi, kişilerin uzmanlığına bağlıdır. Siz siz olun, siber saldırı yaparsanız lütfen masum insanlara saldırmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.